Evet.
Size desem ki yukarısı 21. yüzyıl, burası 6. yüzyıl. Yani birkaç basamakta 1500 yıl tarihin derinliklerine indik desek ilk duyduğunuzda inanmakta güçlük çekersiniz. Haklısınız da, zira tam da bahsettiğimiz konu bu. Bu muhteşem nokta Bizans döneminden kalma bir sarnıç. 5. ve 6. yüzyıl olduğu tahmin ediliyor. Şöyle detaylara baktığımızda aslında ne demek istediğimiz çok net şekilde ortaya çıkacak. İçeriye girdiğimizde ilk bizi karşılayan muhteşem bir teknoloji. Teknoloji diyorum çünkü o dönem işte bu 18 sütun arasındaki tonozlar birbirlerine bağlanma ve ayakta kalmanın en önemli göstergelerinden bir tanesi. Yani şimdiki dille konuşursak dönemin son teknolojisini görüyorsunuz sarnıcın içinde. Burada 18 tane dev sütun var ve yürümeye devam ettikçe öyle detaylar var ki gerçekten insanın içinin titrememesi mümkün değil. Şimdiki Sultanahmet Meydanı'nı hepimiz biliyoruz. O dönem hipodrom vardı ve at yarışları yapılıyordu ve 4 takım kıyasıya mücadele ediyordu. Şimdi onun görüntüsünü rica edeceğim. Gösterelim, ne demek istediğimiz net şekilde anlaşılsın. Yarışlar devam ederken tabii takımlara su lazımdı. O su işte buradaki bu sarnıçtaki tonlarca su oraya taşınıyordu. Takımlara destek vermek için burada bulunan o dönem tonlarca su taşınıyordu. Yarışların daha sağlıklı devam edebilmesi için ve o yarışları binlerce insan an be an takip ediyordu. Şöyle yukarıyı da gösterdiğimizde aslında ne demek istediğimiz çok daha net ortaya çıkıyor. Tam bir tarih. Burası Bizans Sarnıcı, burası Sultanahmet. Hemen arkamız, biraz ilerimiz Sultanahmet Meydanı ve bağlantı yollarıyla oraya kadar ulaşabiliyoruz. Şöyle o dönemden kalma sütunun işlemelerini, taşların inceliğini, simetrisini göstermek adına son derece kıymetli olduğunu an be an görüyoruz, an be an tanıklık ediyoruz. Son derece bakımlı bir durumda ve bu tarihi noktanın böyle bakımlı şekilde kalması da elbette hepimiz için gurur verici. Bir kez daha söyleyelim. Sultanahmet Meydanı'nda yapılan at yarışlarına sular işte tam da burada taşınıyordu. Burası muhteşem görüntüsüyle, muhteşem tarihiyle Bizans Sarnıcı. Girerken ne demiştim? Birkaç merdiven üstümüz 21. yüzyıl, bulunduğumuz yerse 5. 6. yüzyıl. Yani 1500 yıl yerin altına girdik ve buradaki bu muhteşem ambiyansı sizinle paylaştık.